Merkez 8352.
Az gel gel. Aha. İki grup arasında bir tartışma olmuş. Sonra bu dünden gelen bir mevzuymuş herhalde. Bugün de buraya gelmiş çocuklar. Öteki çocuklar burada oturuyordu zaten. Bıçaklanan çocuk. Ondan sonra işte öteki de gelmiş. Direkt kalbinin altından bıçağı soktu. Sonra fenalaştı işte. Bir 15-20 dakika falan bir ambulans beklediler. Gelmedi. Zaten çocuğun suratı böyle benzi falan hep atmıştı. Ölmüş gibi bir şeydi yani. Direkt tartıştığı çocuk zaten belinden çıkarttı bıçağı, kalbinin altına soktu. O şekilde oldu olay. Sonra dediğim gibi işte ambulans geldi. Aldılar götürdüler.
76 45 merkez 76 20. 76.
Merkez 61'den biliyor musun?